Kur'an-ı Kerim'in yaşayan Kur'an olmasından ve Allah kelamı olmasından biraz bahsetmek istiyorum. E, belli bir dönem Kur'an-ı Kerim'i okuduğum zaman e, gözlerim yaşarır ve Allah kelamı olduğunu hissederdim. Daha sonra dünya hayatına dalıp e, günahlara bulaştığım zaman, dönüp bir daha Kur'an okuduğum zaman insan sözü gibi gelmeye başladı ve inancımı temelinden sarsmıştı. Aslında Kur'an-ı Kerim'in e, Allah-u Teala diyor ki e, bu Kur'an'a sadece diyor temiz olanlar ulaşabilir, ona dokunabilir. Selim kalp ve selim akıl sahipleri ulaşır. E, bu yüzden Kur'an-ı Kerim aslında yaşayan bir kitaptır. Yani Allah sözü olduğu için e, ölümü gerçekleşmez ve her devirde, her zamanda e, o zamanın şartlarına uygun cevaplar verebilmektedir. E, şöyle söyleyeyim, Kur'an-ı Kerim yaşayan kitap olması senin bilgi dağarcığının, mesela bugünkü bilgi birikiminle Kur'an-ı Kerim okuduğunda anladığın anlam e, o gün için sana verilen cevaptır. Bir hafta sonra veya başka bir ilim üstüne koyduğun zaman, bir bilgi koyduğunda veya senin kafanın e, yapısının değişip bilgi e, dağarcığının arttığı zaman okuduğun zaman aynı ayeti sana başka cevap verebilmektedir. Bu Kur'an-ı Kerim'in müthiş bir kitap olduğunu göstermektedir. E, buna ulaşabilmek için e, insanın her zaman kendini geliştirme e, safhasında olmalıdır. Zaten kendini geliştirmeye başladığın zaman Kur'an'ı okuduğunda sana farklı farklı cevaplar, aynı ayetin farklı farklı yönlerini görebilmekte, farklı bakış açılarıyla onu çözebilmektesin. Bu da senin hayatında birçok şeyi değiştirmekte. Kur'an-ı Kerim hayatımızda yaşanmadığı için dünya hayatı sıkıntılı geçmektedir. Çünkü Allah-u Teala kim diyor benim zikrimden yüz çevirirse diyor, dünyada ona dar bir geçimlik vardır. Biz onları kıyamet günü gözlerini kör haşrederiz. Ya Rabbi ben dünyadayken görenlerdenim der. Sen benim dünyadayken zikrimden yüz çevirdin. Bu yüzden seni Allah-u Teala kör yarattım der. İşte bu basirete erişebilmek için dünyadayken Allah kelamını doğru bir şekilde anlayıp onu hayatımızda yaşayıp onu hayatımıza idame edip e, merkezine koymamız gerekmektedir. E, bunun için de e, Allah-u Teala ile e, bağının kopmaması, onunla olan e, ilişkini her zaman taze tutabilmen ve internet bağını koparmaman gerekmektedir. Bu yüzden e, Kur'an-ı Kerim bilgisini arttırmak için e, Kur'an'a vakit ayırıp bunu okumalısın. Hepimiz okumalıyız. E, bu da seni diğer insanlardan farklı kılmakta ve e, Kur'an'ın dediği gibi bu bir hidayettir, bu bir yol göstericidir, bu, bu bir uyarıcıdır. E, işte bu sayede sen bu uyarıyı almış